Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Burcu Özberk, Serkay Tütüncü aşk yaşıyor iddiası gündeme damga vurdu. 2019-2020 sezonunda yayınlanan Afili Aşk dizisinde birlikte rol alan Burcu Özberk ve Serkay Tütüncü hakkında o dönem aşk dedikoduları çıkmış. Özberk arkadaşız diyerek iddiayı yalanlamıştı. İki isim geçtiğimiz akşam Ulus 29'da düzenlenen doğum günü partisinde bir araya geldi. Olaya şahit olanların anlattığına göre Burcu Özberk ve Serkay Tütüncü gecede kimseye aldırmadan öpüştü. İkilinin yakınlaşması gece boyu devam etti. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarla ve magazin haberleriyle tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.